Benim iktidar peşinde olduğumu sananlar var.
Böyle düşünenler ehli dünya ahmaklardır. Ben o kadar küçük şeylerle uğraşır mıyım? İktidar dediğin nedir ki? Daha yirmi yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım ben. Evet, sizlerin yaşındaydım. Beni yolumdan alıkoymak isteyen gafillerin laflarını nazar dikkate almadım. Bildiğim hak yolda yürüdüm. Sizler de öyle yapacaksınız. Bu akşam buraya gelene kadar takip edildiğiniz doğru. Okulunuzda takip edildiğiniz doğru. Devlet memuriyetine intisabınızda yakın takiplere alındığınız doğru. Dosyalara işlendiğiniz doğru. Ama bütün bu doğruları sanki bir yalanmışçasına alıp bir kenara itebilecek bir doğru Allah'ın inayeti tecelli etti. Dikkatle dinleyiniz. Huruç harekatı başladı. Bu yılın sonbaharında bin dokuz yüz seksen yılı bitmeden Türkiye yeni bir yola girecek inşallah.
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 Bütün ülkede yurt binalarının açılması, talebelerin o yurtlarda eğitilmesi, kitap ve dergilerin basılması, öğretmenlerin büyük bir çoğunluğunun bizim istikametimizde faaliyet göstermesi zaruridir. Yurt dışında her yerde kariyer yapan arkadaşlarımız besleniyorlar. Harekat olgunlaşıp o gün geldiğinde bu arkadaşlar el üstünde tutulacaklar ve her yerde bizim tebliğcimiz, üniversitelerdeki hocalarım olacaklar. Askeriyedeki ve mülkiyedeki arkadaşlarımız bizim garantimizdir. Sivrilmeden, mevcudiyetinizi hissettirmeden çok ilerlere gitmek geleceğimiz açısından önemli hususlardır. Sen Hilmi Kopanlı çok çalışıp kurmay olacaksın. Günü geldiğinde biz seni bulacağız. Sen de o gün geldiğinde belki de yalnızca on dakika görevini layıkıyla yerine getirip kırk yıl boyunca sana verilen emeklerin karşılığını ödeyeceksin.
İnşallah.
Çok şükür o günleri de gördük. Endişelenmeyin çocuklar. Bunlar bizim. Artık yerde gökte bizim. Huruç gerçekleşti. Durdurmalarına müsaade etmeyin.
Allah'ım bugünleri de mi görecektik?
Yüzbaşım, İdari bina burası.
Buyurun.
Dosyalarım kaçmadan Cengiz Selçuklu'yu bulun hemen.
Emredersiniz. Koşun benimle. Hadi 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 sen benimle gel. Çabuk. Koş koş.
Geliyorlar oğlum. Çabuk.
Az kaldı baba.
E, alo. E, endişe etme hayatım. Hemen çıkıyoruz. Sen garaja in. Ne kadar kaldı?
Bitti. Sen annemi de al çık.
Sen?
Benim kalanları imha etmem lazım. Ben size yetişirim. Baba. Dikkatli olun.
Sen de acele et Gündüz. E, burayı boşaltıyorum. Projenin kopyası bende. Gündüz geri kalanları imha ediyor. Bana bir şey olursa size emanet.